Arkadaşlar, bugün Minecraft'ta oyunu bitirme portalı nasıl açılır, size onu göstereceğim. Arkadaşlar, şimdi yapıyoruz. Yani arkadaşlar Arkadaşlar göstereceğim size. Boş elinizde harita tutabileceğinizi biliyor muydunuz diyor. Yıldırım çarpan yıldırım çarpan domuzlar bir zombileşmiş piglinlere dönüşür. O ne lan? Yunusları öldürmesin canavar. Ben Yunusları hiç öldürmedim. Arkadaşlar, şimdi buraya giriyorsunuz. Buradan bir şey yazmıyorsunuz. Bakın. N End diyorsunuz. Bunu ve bunu alıyorsunuz. Arkadaşlar, bu bir. Bakın. Bir, iki, üç arkadaşlar. Üçer üçer. Bir. Arkadaşlar, şu an oyun çöktü. He, arkadaşlar. Kusura bakmayın, birazcık reklam giriyor da. Arkadaşlar, şu an oyun kasıyor. Bakın, buraya koymayacaksınız. Çok kişi buraya koyuyor. Buraya bir, iki, üç böyle. Sonra buraya bakarak bir, iki, üç böyle yapıyorsunuz. Böyle böyle yapmayacaksınız. Böyle çalışmıyor bakın. Böyle. bir, iki, üç. Bakın, bir de bunu böyle karışık karışık koymayacaksınız. Böyle düz koyacaksınız buradan. Böyle değil arkadaşlar. Şöyle bir, şöyle iki, şöyle üç. Bu olmadı bakın. Böyle böyle hep böyle düz bakması lazım. Böyle olmaz. Böyle koydunuz. Böyle. Böyle. Bakın, bu da olmadı. Neyse, sonra düzeltiriz. Bu da olmadı. Arkadaşlar, hiçbir olmadı şu anda.
bir, iki, üç. bir, iki, üç. Bakın bu da olmadı. Arkadaşlar sinir oldum bak. Heh. Sonra bunu böyle koyuyoruz. Bakın böyle değil. Böyle buraya bakıyor. bir. Bu da olmadı. Bu da olmadı. Şimdi bunları kırıyorum. bir, iki. Böyle düz bakması lazım. Böyle bakmaması gerekiyor. Biz bunların hepsini kıralım. bir, iki, üç. Bakın. Girdim. Gördünüz mü? Şu anda Ender ejderha, inanmıyorsanız bakın. Ender ejderhası. Bakın Ender ejderhası burada. Görüyor musunuz? Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Onu yenince de buradan böyle siyah bir şeyler çıkıyor ve buradan iniyorsunuz. Bakın. Yani vurulabiliyor, vurulmuyor sanmayın siz de. Arkadaşlar bu videoda burada sona erdi. Daha fazla bir şey yapmamı istiyorsanız şey, ıı, daha fazla bir şey yapmamızı istiyorsanız yorumlara ne yapalım, ne, bir şeyler sorun, onları yapalım. Nusbral nasıl yüklenir videosu da yaparız belki arkadaşlar. Bakın burada bunu denediyseniz olmaz. Bakın bir böyle değil arkadaşlar, böyle buradan bunu denemeye çalıştıysanız hiç olmayacaktır. Bunu bilin. Tamam mı? Ben de hiç denemedim. Bakalım. Belki oluyordur. Oo arkadaşlar oluyor. Oldu, bu Enderman'ı içine sokmaya çalışıyorum. Neyse. Ve indim arkadaşlar. Bakalım ne oluyor şimdi. Arkadaşlar. Bakın. Ender şeyi öldürmeden bile bunu bitirebiliyorsunuz. Arkadaşlar bu video burada bitmiştir.
Arkadaşlar, bunu okuma İngilizceniz varsa okuyun. Benim yok İngilizcem. Görüşürüz arkadaşlar.